Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar işleri yap yap bitmiyor.
Bazen
Hatice Hanım'la.
bazı yapı yok, bazı kırı yok, bazı yapı yok işte.
Bu da arkadaşlar içeri su tesisatından şuraya bakalım aşağıya geçişler sağlıyor.
Su yeri değil mi? Su almak için.
Şimdi burası.
Aşağı su vermek için diyelim, almak.
Aynen aynen. Ha.
Aşağıya depodan eve su bağlantısı diyek.
Ha.
Şu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Duvarı da ne diye sorarsanız orayı da çamaşır makinesiyle bulaşık makinesi lavabo.
İleri.
Bazen unutuyoruz yaparken. Acele yok diyelim bu konuda değil mi?
Evet.
Hepsini çıkamıyor. Ali makinesi geliyor, yapıyor. Vallahi bir şeyler yapıyor arkadaşlar.
Ana.
Anam anam.
Ne oldu?
Pek yoruldum sanki. Ayaklarım alt acıyor.
Evet Hatice. Ha.
He,
Gördün mü? Şimdi bir tane daha bulabilirsem çok güzel, iyi buldum.
azıcık daha şey yapabilirsin. İyi vardır inşallah dedim ya, Allah bunu atması da.
Şunu.
Tut diyeceğim de bence değil mi?
Neyse.
Tut Hatice.
Şuraya ayağımı basayım da gitmesin ya.
Geleyim mi? İşte.
Arkadaşlar böyle bu işler tek başına bazen insanı zorluyor.
Yoruyor.
Arkadaşlar önceden jeneratör böyle yoruyordu. Şimdi elektriğimiz var.
Ya hemen harıl harıl kafa beyin kalmadı.
Hemen 2 dakikada.
Allah su motoru bir kokusu bir yandan, kafamı bir yandan.
Değil mi?
Her şeyi Allah kurban olduğum. Bunatmıyor Rabbim. Her şeyi ağır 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 tek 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 tek.
Şimdi dur bir dakika.
Azıcık daha yiteceğim onlar da.
Şimdi bunları birbirine bağlayacağım arkadaşlar.
Bayağı. Şey ne? Gene keseceğim, kaynatacağım.
İçeri fayansları kırmamak için buradan böyle bir kısa alternatif yol düşündük arkadaşlar.
Duvarı gene en azından duvarı en azından sıvarsın Ali.
Evet.
Yeniden tekrar fayansları kırmadan yerden yerleri şeyini koydu da arkadaşlar, korken yerine koydu ama borularını
Şöyle keseyim şunu. Maalesef.
maalesef boruları unuttu.
Olur maalesef.
Yani temel tabut aslında temel yaparken olacak hali bu işler.
Evet.
Temelde
Ama bazen ne yazık ki arkadaşlar onu yapayım bunu yapayım diyorsun ki her şeyi tam yaptım diyorsun.
kafa duruyor. <laughs>
Bakıyorsun ki unutmuşsun.
Eksik çok çıkıyor. Olacak o kadar Ali, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hayat böyle.
Allah'tan kendimizi anlıyoruz.
Usta var.
Usta niye unuttun burayı diyen yok.
Ne yapmadın diye.
Niye yapmadın diyen de yok.
<laughs> Arkadaşlar şey.
Buradan açtık. Şimdi burayı arkadaşlar, burayı ben bu şekil ama burayı ben şuradan sıfır dolgu bir taş deseni yapacağım. Boncuk taş derler. Çay kumundan getireceğim böyle. Kalekimi vuracağım. Onu buraya döşeceğim. Kalekimi vuracağım, döşeceğim böyle. Şu kısmı şöyle bir desen oluşturacağım.
Taş mı?
He.
Bir onu mu seversiydi? Taşı da yapak tam olsun herif.
He işte. İyi, bu da kurumuş. Heh.
Olsun o da olsun.
Şimdi Hatice, desteğine ihtiyacım var da.
He. He. Geleyim mi? Kapatayım mı?
Gelsin iyi olur da. Neyse dur.
Dikkat et eline yakma.
Ya.
Vallahi yorulduk yorulduk da. Allah'tan Rabbim yüzümüze bakıyor. Hava iyiyken sağa solu düzenliyoruz bari Ali. Yani.
Evet, çok güzel oldu.
Ali onu yiteceğim daha ha.
He, iki ucunu bir iteceğim. Burada gömülü kalacak.
Tamam anladım. Anladım duvarda.
He.
Aradığın zaman en azından iyi olur dışarıda bulmak. Hayası kırmadansa duvarı kırmak iyi bence.
He. Sonra da bir yalıtımı geçerim üstüne.
Şurada lavabomuzun gideri. Arkadaşlar lavabonun. Onu Allah'tan şurayı beton atarken koydum da. Of az kaldı az kaldı.
Tamam, otur.
Heh. Tavuk gibi deşeleniyor. Aha şurada da var bak. Tandır şey yeri. Dur. Bir dakika. Aha şurada.
Şurayı hiltiyle kıramadım abi.
He, şurayı getirek şurayı. Şurayı şey yapamadım zaten.
Neyse.
Ben de yapamadım Ali. Ama iyi oldu şimdi ya.
Şuranın tahtaları mı?
He, tahtalarımı aldım geri. El arabası geçmiyor arkadaşlar. Vallahi o kadar zor iş ki şurayı. Diyorum ya o zaman getirdik adam. Adam akıllı doğru eşmediler, görmediler. İki bel vurmadan. Onlar gibi üç biz kazdık herhalde. Yani ele güvenen yolda kalıyor arkadaşlar. Yarı yolda derler ya. Şurayı biraz daha, şuraya çok taş, kaya. Görmüş olduğunuz gibi buradan biraz daha şöyle şuralardan işimiz yoğun arkadaşlar. Baya baya bir işimiz diyorum. Geri yoğunlaştı lan. Hatice iş çıkarttı sana öyle.
İşler ne zaman?
Bir sürü iş çıkarttın öyle. Olacak o kadar Ali, ne yapalım.
Burayı sen mi kazdın buraları, şurayı?
He.
Neyle kazdın?
Şeyin burnuyla kazdım sabah.
Boş duramadım.
Paltanın ağzı var ya he. Kazmanın ağzıyla kazdım orayı he. Olmuş mu? Olmuş ha ya gene.
Olmuş olmuş.
Ecik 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 dedim. Değirmene faydası olsun dedim. Ne yapayım Ali?
Şuradan alabilirsin, şuradan toprak. Şuradaki. Şuraya vuramadım. Öbür yer biraz sert. Gece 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 Ali. Ağır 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 işte. Ne yapacağım? Ecik oradan, ecik oradan. Şu şeyde var bak. Toprak Ali. Tandırım. Yine de iyi kötü ecik ecik kazmışım ha.
İyi.
Yani.
Şu taşı nasıl sökeceksin?
He?
Şu taşı nasıl sökeceksin?
Onu şey yapamam işte, bir onu sokamam. Az bir o köşede var mı? Onu yapamıyorum. Onun ucunu otursam ecik ecik giderim de. İşte kol kuvvet lazım Ali. Anladı.
Yani ille de tandırım diyorum ha.
Evet. Ali tandır iyi oldu ya. Şurada kötüm oğlu güzelce ne. Yani ekmeğine buz gibi.
Burayı niye bu kadar derin kazdın o?
Onu tandırın altına yapacağım. Arkadaşlar merdivenimizi görmüş olduğunuz gibi çaktık. Şu bayır yerlere de tandırın altından Ali el arabasıyla görmüş olduğunuz gibi biraz toprak getiriyor, getiriyor, dokuyor. Ben de biraz düzledim ama yoruldum. Vallahi bulaşığı balkona attım. Balkonda bekliyor bakalım, bekliyor görsün.
İdris! Hayırlı uğurlu olsun.
Olayım Ali abi.
Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ ol, sağ ol.
Rahatladın herhalde bugün biraz.
Aynen öylecek.
<laughs> Yengem de akşam izler bunu.
Sen daha akşam.
Arkadaşlar beton tekrar geldi yine.
Abi. Oralar iş yapmak. Belediyeler hep çevirme. Gel abi. He?
Arkadaşlar Seyit kardeşimin temelin son betonu atılıyor. Bundan sonrası yükselmeye devam edecek.
Tamam gerek.
Merdivenden vurmaz lan.
Abi altına biraz sert. Tamam gerek.
Böyle gidelim.
Şöyle kapatarak gitmeyek mi?
Yok yok. Olanak gerek merdiveni kapatma.
Öte arabaya kadar bura inersin geçme. Oradan da atacaksın ya.
Verme verme merdiveni.
Fatih. Hatıran kırmış bak.
İzlemeye gerek yok.
Ya.
İzlemeye gerek yok.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Evet İdris, sen de sıra.
Aynen öyle. Kolay gelsin Ali abi.
Sağ olasın. Bizim birader artık yukarı doğru gidiyor.
He he. Çok güzel oldu.
Burada herhalde 15 ev oluyor değil mi?
He, 11 mi? 11 ya.
Yok ya, ben yine 12'den son zaten.
Allah.
Tabii aşağıda da iki tane de prefabrik yapılıyor. 16-17 olacak ya.
Girişi buradan mı peki? Niye bu arkadan vermiş girişi?
Kapı girişi buradan bunu. Şuraya yol onu.
Arkadaşlar şimdi Ali boruların üstünü tekrar yeniden sıvayacağım değil mi Ali?
Aynen.
Kırmak benim, yapmak benim mi diyorsun?
He.
Ama yapmayınca da olmuyor ki Ali. Bazen işte her şeyi o an alamıyorsun, bulamıyorsun. Yeri geldi mi hortum yok. Olmuyor Ali. Şimdi üstünü, şoranın üstünü de değil mi?
He.
Ucunu bir taksan karışmak istemesem şu ona da öyle sıvasan ya.
Yok.
E?
Burayı hep soğamayacağım. Ben sadece şu boru donsun diye sabaha kadar, tamam mı?
He tamam tamam. Ucuna da bir şey takalım da fare mare girmez.
Bunları niye buraya koy düşürdüm?
Ben düşürmedim. Sen komşu onu ta. Ben ne bileyim taza bak.
Sabah arayacağım, bulamayacağım onu.
Ta onu sen takmışsın Ali, ben görmedim. Gel hele orada ne arıyorsun?
Hadi.
Vallahi arkadaşlar ne işin ardı bitiyor, ne işin ardı, ne aşın ardı bitiyor. Hiçbir şeyin iş bitmiyor lan Ali. Sağlık olsun. Yukarıda da arkadaşlar beton geldi. Beton atılıyor, temel atılıyor. Ha.
He.
Temel, kaynımın temeli. Komşununkine böyle kalıba başladılar. Böyle işte komşular çoğalıyor. Bakalım. Yalnız ilk duran biz olacağız ha.
He.
Duran var da gelip gidiyorlar. Geliyorlar gidiyorlar. O ışık olmayınca arkadaşlar onlar şöyle bir şey almışlar. Elim gibi sede lambayı yakacak şekilde. Bugün perdemizde taktık. Güzel oldu. Öbür güneşliği de ben taktım. Aman tülü de ben taktım Ali. Gene akşam yıkayayım baylı da.
Seleyi aldım. Salınınkini yıkayayım da. Ağır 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 ağır. Allah izin verse yarın çarşamba zaten kalmadı cumartesi gününe. Arkadaşlar beton görmüş olduğunuz gibi mikser. Bakalım her şey hayırlısı olsun diye hayırlısı olsun.
Evet.
Allah'ım inşallah güle güle herkes oturmak nasip etsin inşallah ağız tadıyla. Emeklerimizi zayi etmesin Rabbim. Bayağı yorulduk.
Bura çeke görsün, tamam mı?
Şurayı
Burayı da yapıyorum.
yok yok orayı hortumu ne yapacaksın onu?
Ha böyle dolduracağım.
Onu demedim canım. Şu aşağıyı diyorum. Sabah mı dolduracağım orayı?
Her tarafı dolduruyorum.
Herif. Şu kalan yeri diyeyim. Şu kalan yeri la.
Kalan yer nere? Ha orayı. Daha boru da hacam Hatice.
Allah'ım. Ha, onu diyeyim işte la. Sen de tamam diyorsun. Mamam diyorsun ama ben diyeyim. Üzüm sen çöpü diyorsun. Şu orayı kalan yerini diyeyim ben. Arkadaşlar şöyle orayı da göstereyim. Mikserle, pompayla işte böyle betonla. Oh. Geçtik geçtik biz de geçtik de iyi geçtik hani. Oraya da iyice şey.
Heh.
Orada var daha.
Arkadaşlar daha buraları biz böyle kalmayacak.
Yeniden şey yapacağım da. Ali borunun üstünü tüm örtsek ne oğlum?
Örteceğim zaten.
He aha öyle örtüver. Varsa mineral. Bence ört.
Bunu daha soyacağım Hatice bu.
Yok biliyorum orayı tüm şu oraya kadar dolduracağını biliyorum da. Ben de diyorum ki varsa üstünü tüm örtüver diyorum. Ha. Örtüs.
Yalıtım yapacağım üstünü.
Şey yanıtım ne demek? Tamam oh anladım.
Solmaması için.
Az bir köpük var, köpük var. Şimdi de alamaz sonra ya. Yetmedi.
Azıcık, azıcık su versene oradan.
Ne vereyim?
Azıcık su.
Su mu?
He.
Heh.
Çok az.
Tut. Yeter mi çok mu? Çok o herhalde.
Tamam. Şunu da içeri borularım bir de.
İçeriye mi sıvayacaksın onu?
Arkadaşlar buralar yeniden toplanacak. Şurayı Ali yeniden tekrar şu hortumu görmüş olduğunuz gibi onun ucuna takacak. Orayı da öyle böyle bir iki ufak tefek şurayı şuraya ben bir doldurayım, kalkayım arkadaşlar.
Baba
Şurayı diyorum fırça şeyle şurayı fırça, kalın fırça aşağıda mıydı?
Ne?
Şuraya kalkacağım da kalın fırça aşağıda mı? Şu demirin ucunu alayım. Şunu.
Ne hiç dokunma açalım.
Yok yok bir şey etmeyeyim. Demirin ucunu diyeyim la. Şunu şunu.
He, demiri ucunu, matkabı, şeyler.
Hepsini topla diyorsun ha.
Yorulduysan dur. Ben alırım.
İş başa maş maş diyorsun.
Yol getirdim Ankara bırak. Abi şurada bir yerde bir köprü vardı.
Ne istiyorsun? Tımrık mı?